Maşallah.
Müslüman canlı olacak Berkerim.
İnşallah hocam.
Zinde olacak. Hazırlıklı olacak. Peygamberimiz diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ya bu çatal burada Karpiş lokantası gibi durur şimdi. <laughs> Oğlum şu kenara koyalım. Ee, mesela sahabeler yetmiş yaşında sahabe, altmış yaşında sahabe savaşa çıkarlarken, mücadeleye, cihada çıkarken, tebliğe çıkarken dinç görmeye çok dikkat ediyor. Mesela iki büklüm gitmiyorlardı. Dimdik. Göğüs önde. Hazırlık yapıyorlar. Atları dinç. Mesela Allah diyor hazırlık yapın diyor ayette önceden.
İnşallah.
Hazırlık yapın. Besili atlar bulundurun. Ne demek biliyor musun? Bakımlı, sağlıklı. Ee, düşmana, küfre ve münafıklara güçlü görünmek için sahabeler hep saçını sakalını siyaha boyuyorlardı. Dinç görünmek için.
Maşallah.
Mesela bitkin o görünmemek için.
Maşallah.
Mesela yetmiş yaşında o boyuyor.
Maşallah. Maşallah.
Kızdırmak için. <laughs> Maşallah. Ee, saçlarına güzel kokulu yağ sürüyorlar. Parlak böyle. Diri de görünüyor. Dimdikler. Düşman bir bakıyor. Ooo, bunun başı olmaz diyor.
Maşallah.
İnşallah. Yani özetle Müslümanlığı hımbıllık yok.
İnşallah.
Bitkinlik yok. Uyuşukluk yok.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah.
Onun için diyor Allah bak. Gevşemeyin, üzülmeyin. İnanıyorsanız galip olan sizsiniz.